Ya sağa solu görüyoruz, her taraf şişeler pislikten yani şey demiyoruz. Vay senin, vay. A, gördün yani. A, gördün. He?
Evet, burada.
Gördün değil mi? Çektim onu. Ya gördü yani. Riski görüyorsun yani.
Hamzabeyli sınır kapısında sıra bekleyen tır şoförü Mehmet Kalafat, yaşadıkları sorunlar hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Kalafat'a röportaj verdiği esnada az kalsın tır çarpacaktı. O anlar basın mensuplarının görüntülerine saniye saniye yansıdı.
Ya sağa solu görüyorsun, her taraf şişeler pislikten yani şey demiyoruz. Vay senin, vay. A, gördün yani. A, gördün. He?
Evet, burada.
Gördün değil mi? Çektim onu. Ya gördü yani. Riski görüyorsun yani. E, mülkiyetçisi var. Hangi birini kontrol altına alacağız?
Büyük bir kaza atlatan tır sürücüsü Kalafat, tır parkı yapılmasını istediklerini ifade etti.
Riski görüyorsun yani. E, mülkiyetçisi var. Hangi birini kontrol altına alacağız? Yapsın en azından buralara bir üç dört tane, bir sürü boş arazi var. Yapsın, parklara girelim. Bir kulübe koysun, fişimizi alalım, giriş fişimizi alalım, çıkış fişimizi alalım. Girelim parklara, istirahatimizi edelim. Duşu var, lavabosu var, hiçbir şeyi yok. Kaç tane arkadaşımız öldü burada arabadan aşağı inerken. Her türlü, her türlü risk. Son sözüm. Yani çözüm, çözüm, çözüm. Şoförün derdine çare.
Halimiz böyle.